Ev seksen üç ya da seksen dört yılında geldik.
Kaç yılında geldiniz ilk buraya? Hı hı. Hı hı.
Ee, o evde, yani babam memurdu kendisi.
Hı hı.
Buradan bize ev verildi. Sonra taksitle o evler ödendi.
Hı hı.
Ben kendim evlendim. Başka yere gidemedim çünkü semtimi seviyorum. Burada büyüdük, burada yetiştik.
Hı hı.
E, ben de bu da şu en üst katın bir altında.
Hı hı.
Buradan ev aldım. Çocuk, kızım üniversiteye gidiyor, oğlum liseye gidiyor.
Hı hı.
Kızımın bir senesi kaldı üniversiteyi bitirmesine.
Allah muvaffak etsin.
Bir de küçüğüm var beş yaşında ama biz hepimiz evimizdeyiz. Bırakmadık çünkü semtimizi seviyoruz.
Burada.
Ha, niye bırakasınız ki? Yani hiç ki niye bıraktırıyorlar ki yani?
Yani yer bulamıyoruz. Zaten hani böyle bir güzellik yok. Bizim evlerimiz çok küçük. altmış beş metrekare bir evde yaşıyoruz ama yani saray, bize göre saray, huzur bulduğumuz bir yer.
Hı, tabii tabii tabii.
Hı hı.
Çünkü bahçemize çıkıyoruz, çocuklarımızı çıkartabiliyoruz, komşularımızla oturup hani sohbet ediyoruz, birlikte yiyip içiyoruz.
Hı hı.
Ne bileyim, nasıl anlatayım yani, hani şu anda o kadar kötü bir durumdayız ki anlatamam size.
Çok güzel. Hı hı. Evet.
Her gün ağlıyoruz, çocuklarımız ağlıyor.
Evet. Evet.
Yani tarifi yok ya, izah edilemiyor.
Anladım.
Yani başka yere gittiğimizde şu anda elektriğimiz bir haftadır yok.
Evet.
Yani bir buçuk haftadır yok neredeyse.
Ya o e,
Akıl almaz.
Bir buçuk haftadır yok. E hani gidelim bakalım diyoruz, ev bakalım diyoruz, bakıyoruz. Yani uygun ev yok. Evler o kadar kötü ki. Ve üç bin, üç bin beş yüz ev.
Evet.
Yani benim evim var. Burada ben on yıl kredi ödemişim. Ev almışım kendime. E, kendime bir düzen kurmuşum. Bundan sonra çocuklarımı okutup rahat edeceğim dediğim zaman da evimden kovuluyorum. Atılıyorum yani, hiçbir şey ödenmeden atılıyorum. E sonra ne oluyor? Hani ev yok, bark yok, hiçbir şey yok.
Evet.
E, bir daha ben ödeme yapacağım. E, bir daha çocuklarım okuyor. Bir daha yani şey altına gireceğim. Yani tam herkes rahat edecek dedikleri zaman da biz bu çileyi çekiyoruz. Yani şu anda o kadar kötü durumdayız ki anlatamam yani.
Anladım.
İzah edilemez bu hiçbir şekilde.
Evet.
Yani hepimiz. Biz bu teyzelerle büyüdük. Onlar da geldiklerinde genceciklerdi. Annem de gencecikti. Burada yaşlandılar. Burada yaşlandılar. Bizler büyüdük. Yani çocuklarım, benim kızım yirmi bir yaşında.
Ben otuz yaşındaydım biz buraya geldiğimizde.
Allah bağışlasın.
Ben yirmi yaşındaydım. Şimdi yetmiş yaşındayım.
Ya şimdi bu nasıl bu insan evinden atılıyor? Eşi vefat etmiş.
Yo, hayır, estağfurullah.
Bu teyzemin eşi vefat etmiş.
Doğru doğru. Doğru.
Yalnız yaşıyorlar. Bir emekli maaşları var. Yani tamam biz